30 Ekim Cuma günü İzmir'de 114 yurttaşımızın yaşamını yitirmesi nedeniyle sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Cebimden telefonu
Deprem değil, kaçak binalar öldürür diyoruz. Bu arada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden 65, 50 yaş üzeri ve 25 yaş altı işçilerin kıdem tazminatlarına göz diken, onların emekli olma hayallerini suya düşürecek yasa tasarısını kabul etmediğimizi, buna karşı tüm emek güçlerinin birleşik mücadele, emek mücadelesi yükseldikçe Eğitim Sen'e ve Eğitim Sen'in dostlarına saldırılar artmaktadır. Diyarbakır şubemizin yönetici ve üyelerinin haksız yere gözaltına alınmalarını buradan bir kez daha kınıyoruz. Saygıdeğer basın emekçileri, mağduriyet işkenceye dönüşmektedir. İktidar 15 Temmuz darbe girişimini kendi için Allah'ın bir lütfu olarak saymış ve olağanüstü uygulamaları kalıcı hale getirmeye çalışmıştır. Darbe girişiminin üzerinden 4 yıl geçmesine rağmen hala 685 sayılı kanun hükmünde kararname ile kurulan olağanüstü hal işlemlerini inceleme komisyonu dosyaları incelemeyi ne yazık ki bitirmemiştir. Karara bağlanmayı bekleyen dosyaların çoğunluğunun barış akademisyenlerinden, KESK'lilerden ve haklarında en ufak bir istihbarat raporu, mahkeme kararı, savcılık soruşturması ve benzeri herhangi bir isnat bulunmayanlardan olduğu bilinmektedir. Hukuken de aklanan yüz akımız barış akademisyenlerinin başvuruları kabul edilerek işlerine, kürsülerine, öğrencilerine dönmelerinin önü açılmalıdır. Komisyon ve iktidar oyalamayı uzatabildiğince uzatmayı, böylelikle mağduriyeti işkenceye dönüştürmeyi, bu arada da üniversitede ve kamuda kadrolaşmayı tamamlamaya çalışmaktadır.
Irkçı, gerici kadrolara hayır!
Irkçı, gerici kadrolara Hayır! Irkçı, gerici kadrolara hayır!
OHAL inceleme komisyonuna bazı kanun hükümlerini geçersiz kılma yetkisi verilerek hukuksuzluk adeta devam ettirilmektedir. Bir idari organa yargı yetkisi verilmiştir. Hatta kişilerin savunması dahi alınmayarak bu yönüyle yargının da üzerine çıkarılmıştır. Seçilen belediye başkanı ve meclis üyelerinin mazbatalarının verilmemesi, sendika yönetim kurullarına seçilen sendika üyelerinin yönetici dahi olamayacakları gerekçesiyle haklarında dava açılması, oturdukları apartmanda yönetici dahi yapamayacaklarına dair kanun hükmünde kararname hükmü ve benzeri uygulamalar ile seçme seçilme hakları ellerinden alınmıştır. Kısacası iktidar aileleriyle birlikte yüz binlerce kişiyi fiilen yurttaşlıktan çıkarmış, sosyal ölüme terk etmeyi hedeflemiştir. Bu vesileyle bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Süreç daha fazla uzatılmamalı. Hukuksuzca ihraç edilenler derhal görevlerine iade edilmelidir.
KHK'lar gidecek, biz kalacağız.
KHK'lar gidecek, biz kalacağız. KHK'lar gidecek, biz kalacağız.
İhraç dosyalarında da bir kez daha görüldü ki devlet tüm yurttaşlarını fişlemektedir. Güvenlik soruşturması ve arşiv kaydı araştırması adı altında kişilerin verilerini koruma kanunu başta olmak üzere temel insan hakları hiçe sayılmaktadır. Fişlemeler olağan hale getirilmektedir. Keyfi ve hukuksuz şekilde binlerce insanımız anayasa ile güvence altına alınan çalışma ve kamu görevine girme hakkından yoksun bırakılmaktadır. Arşiv kaydı araştırması ile güvenlik soruşturması adı altında muhalifler damgalanırken ve kamuda çalışanlar ihraç edilirken yerleri mevcut iktidarın ittifak güçlerinin kadrolarıyla doldurulmaktadır. Bir kez daha ifade ederiz ki mahkemelerin beraat kararı verdiği, savcılıkların takipsizlikle sonuçlandırdığı dosyalar güvenlik soruşturmalarına konu edilmekten vazgeçilmelidir. Nasıl ve hangi kriterle hazırlandığı bilinmeyen, itiraz edilemeyen istihbarat raporlarının esas alınmasına son verilmelidir.
Bizler Kasım 2020 ile 1 Ocak 2021 tarihleri arasında tüm illerde şube platformlarımızın belirleyeceği gün, yer ve saatte haftada bir gün ihraçlara, baskılara, sendikal hak ihlallerine, arşiv kaydı araştırmalarına ve güvenlik soruşturmalarına dikkat çeken eylem ve etkinlikleri sürdürmeye devam edeceğiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Saygıdeğer basın emekçileri, değerli dostlar, bugünkü basın açıklamamız burada sonlanmıştır. Önümüzdeki hafta yine bir başka yerde veya burada bir başka saatte eylemlerimizi kalıcı hale getirmek için sürdüreceğiz. Sizleri haberdar edeceğiz. Katılımınız için hepinize şimdiden teşekkür ederiz.